Hayal Ailesi.
Hı. Tamamdır. Çamaşırlar da bitti. Çok yoruldum ve çok acıktım. Canım börek çekti. Ay, canım babaannem. Ona söylersen benim için yapar. <laughs> Babaanne, babaanneciğim burada mısın?
Ah, ah, buradayım Barbie torunum, güzel kızım. Ne oldu çocuğum?
Ya biliyor musun, benim canım çok börek çekti. Senin şu güzel otlu peynirli böreğinden bana yapar mısın?
Aman da benim torunumun canı börek mi istemiş? Yaparım tabii çocuğum, yapmaz mıyım hiç? Hemen işe koyuluyorum, hemen. <laughs> Canım babaanne. Böreği yapmak için önce hamuru açmam gerek. Heh, şöyle oklavayla bir güzel açayım. Üçgen şeklinde keselim de rulo börek yapayım torunuma. Torunum otlu peynirli istedi. Peynir yapayım, bir de ıspanak yapayım. Bu ıspanak. Hmm. Bu da peynir. İkisini bir güzel doğrayıp karıştıralım. Hmm. Birazcık da şöyle tuz ekip tatlandırayım. Hmm. Torunum güzel güzel yesin. Şimdi yufkanın içine koyup sarabilirim.
Bir güzel de yağda kızarttım mı torunum çıtır çıtır yesin.
Dur, sakın kızartma.
Heh, ay Barbie, ne oldu torunum? Böreğini pişireceğim ya. Niye kızartmayayım?
Ben kızartma yemiyorum. Şey, formuma dikkat ediyorum biliyorsun ki. Böreği başka bir yöntemle pişiremez miyiz?
Kızım bu rulo börek. Bu çıtır çıtır olur. Hem nereden çıktı bu diyet işi? Bu, bu başka pişmez ki bu başka bir yerde.
Hay aksi, senin airfryer'ın da yok galiba. Dur bekle, ben sana şimdi airfryer getireceğim.
Aa, ne dedi? Ne getiriyormuş, ne getiriyormuş? Fry, fly mı? O ne? Hop.
İşte airfryer bu. <laughs> Fırın gibi ama fırın değil. Börekleri burada pişirebiliriz. Çıtır çıtır olacak. Üstelik hızlı pişecek.
Aa, ben bunu televizyonda reklamlarda gördüydüm torunum. Tencere gibi ama tencere değil. Fırın zaten değil. E, tamam tamam. E, bunu da pişirelim.
Bak şimdi nasıl çalıştığını da sana göstereyim. Buradaki hazneye börekleri koyuyoruz.
E, hadi koyalım, tamam.
Hazneyi geri takıyoruz. Şimdi makineyi buradan açıyorum. Buradan derecesini ayarlayacağım. <laughs> Ne pişiriyorsam da buradan seçmem gerekiyor. Hamur işi olduğu için kruvasana basıyorum. İşte çalıştı.
Aa, Barbie torunum bu pek güzelmiş ya. Yağ kokusu yok. Ha, yağ yok. Pişti bile. Bu pek güzelmiş. Bu benim olsun mu bu?
Olabilir tabii babaanne. Senin işini çok kolaylaştırır.
Ah sağ ol canım torunum. E hadi börekleri çıkaralım, pişti bunlar. Oy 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 oy, nar gibi de kızarmış kız, şuna bak. Al bakalım torunum, afiyet olsun.
<laughs> Çıtır çıtır. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.